Nako sevgiyle.
Hanımlar, dikey iliği yaparken yatay ilikte olduğu gibi mutlaka ve mutlaka düğmenin çapına çok dikkat edeceğiz. Düğmenin çapı büyüklüğünde bir ilik açacağız. İster yatay olsun, ister dikey olsun. Önemli olan düğmenin çapı, düğmenin büyüklüğü. İlik açacağımız noktaya kadar ilmeklerimizi örüyoruz. Ve karşı tarafa geçmeyip, örgüyü devam etmeyip bu sefer geri dönüyoruz. Tekrar başladığımız noktaya örgünün arka yüzünde ters örgüyle örgümüze devam ediyoruz. Bakın, tekrar yüze geldim. İliğin sol tarafındaki ilmeklere hiç dokunmuyorum. O ilmekleri bekletiyorum. Tekrar örgünün yüzünden iliği açtığım noktaya kadar ilmeklerimi örüyorum. Burada yaptığım işlem biraz sonra daha açıkta göreceksiniz. Örgüyü dikey bir şekilde yükseltiyorum. Örgünün diğer yarısı şişte bekletilirken veya bir yardımcı aparatla, yardımcı şişle de buradaki ilmekleri bekletebilirsiniz. Ama örgünün sağ tarafında iliğin, dikey iliğin sağ tarafındaki ilmekleri sürekli önden, arkadan gidip gelip örerek düğmenin büyüklüğü kadar yükseltiyorum. Tekrar devam ediyorum. Hatta biraz artık düz örgüyü ve ters örgüyü seri bir şekilde ördüğümüzü düşünüyorum. Biraz da hızlı bir şekilde örmeye devam ediyorum. Bakın, yine örgünün arkasına geldim ve tekrar örgünün başına dönüyorum. Bakınız, burada örgüm bir hayli yükseldi.
Sağ şişe ilmeklerimi örüp aldığımda yükseltiyi çok rahat göreceksiniz. Hemen sizin için bunu gösteriyorum. Bakınız hanımlar, şu farkı görebiliyorsunuz değil mi? Örgümüz burada, sol tarafta. Ama sağ taraftaki ilmeklerimiz düğmenin yüksekliği kadar, çapı kadar yükselmiş, büyümüş oldu. Şimdi bu ilmeklerimizi burada bekletiyoruz ve iliği oluşturan başlangıç noktasına tekrar aynı yünümüzle, aynı ipliğimizle başka bir iplik bağlayarak bu yüksekliğe gelene kadar, sağ taraftaki sağ şişimizin yüksekliğine gelene kadar sol taraftaki ilmeklerimizi de örüp yükselteceğiz. Bu sol taraftaki ilmekler sağ taraftaki ilmeklerin hizasına geldiğinde tekrar aynı şişe alıp örmeye devam edeceğiz. Bakın, burada bitmiş bir örneğini göstermek istiyorum size. Gördüğünüz gibi iliğimiz dikey bir şekilde yükselmiş oldu. Hanımlar, dikey ilik örmek tabii ki yatay iliğe göre biraz daha zaman isteyen bir işlem. Ama yine de dikey iliklerle eşinize güzel bir kaban ördüğünüzde, oğlunuza kapşonlu kalın bir hırka ördüğünüzde inanın ki düğmeler çok şık ve çok sağlam duracaktır.
Nako. Sevgiyle.